Evet sevgili arkadaşlar, değerli kardeşimiz e, Pormix boyamızı aldı. Daha önce almıştı, vermişti, tekrar geldi. Hatta katalog yoktu. E, katalog da verdik.
Evet, kataloğumu da almaya geldim.
E, öncelikle sizi efendim e, tanıyabilir miyiz?
Ben Gökhan, Gökhan Kuaför Salonu'nun işletmecisi Gökhan.
Evet hocam benim. Daha önce Pormix boyayı aldınız, beğendiniz, bir daha geldiniz.
Evet tabii bu ikinci gelişim. Sadece boya kataloğum yoktu, onu da almaya geldim.
E, yani sizi sizi e, Pormixledik ve şimdi sizi e, moriliyoruz.
Eksik boyalarım vardı. Onu
Az önce sorduğunuz soruları sorun. Az önce sordunuz da nasıldır ne?
kızılı kızıl bırakıyor mu saçta?
Yok canım, süper bir şey. Süper bir boya.
Kaçta girmemiz gerekiyor?
Bir de artı e, burada hatta bunun cam çalışmasını yapmışız. Gel gel burada gel bak.
Aha.
Burada normal açıcılarda en iyi açıcı. Bak mori normal maviydi bu.
Aha.
Bir de bu da bak canım benim bak dört numarada. Bak canım kızıllıkla bir şey kalmamış.
Dört numarada açılma.
He, dört numarada bak on beş dakikadaki sonuç mori.
Anladım.
Yani bize güven. Biz zaten e, sizi pormixledik ve sizi moriliyoruz. Kesinlikle bize efendim güvenin.
İnşallah mahcup kalmayız.
Merak etme canım, biz saç boyasına size karşı mı açık oldu mu Pormix'te?
<laughs> Yok canım, işte açıcıyı bilmediğim için o yüzden diyorum.
Kesinlikle sen e, sen bize güven. Ve bu arada efendim gecenin bu saatinde size efendim biz hizmet sunuyoruz.
Aa,
Efendim Kozmetik Bank'la her yer kapalı, sizi efendim uğurluyoruz.
yani sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Selametle canım, görüşürüz. Burada haberin olsun, Salkom efendim örneği de ben sana vereceğim. Al sana bunu da vereyim. Ben bir dakika durdurayım biraz çekim.
Sipa- sipariş olursa
Şu, şu bir de artı e, tanıtım ürünü de size vereceğiz.
o doz...
Ee, evet tabii canım, sana Salkom e, kataloğu da verdim.
Hı hı.
Onu da ilgilen, nasıl sizi pormixledik, seni e, moriledik.
Eyvallah.
Seni bu arada tekrar bir de salkomluyoruz. Oldu efendim.
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun, selametle canım benim. Evet arkadaşlar, gecenin bu saatinde her yer kapalı. Biz tek buradayız. yedi gündür hizmetteyiz. Tamam canım, Allah'a emanet ol. Hangi semt, Ankara hangi kuaför?
Hadi Allah. Gölbaşı.
Gölbaşı'ndasın.
Aha.
Tamam hadi Allah'a emanet ol, selametle canım benim.
Hayırlı akşamlar.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, gecenin bu saatinde görüyoruz arkadaşlar Salkom saç bakım ürünleri ve Salkom yüz bakım ürünleri pormixlemeyle burada dediğim gibi arkadaşlar, morilemeyle arkadaşlar, kuaför arkadaşların hizmetindeyiz. Efendim yedi yirmi dört özellikle arkadaşlar e, Salkom'un ürünleri yavaş yavaş biz vermeye başlıyoruz. Efendim geri dönüşümler geliyor. Yoğun bir e, talep oluyor. Kuaför arkadaşlar efendim standartla biz de artık sunuyoruz. Zaten e, mori efendim gri e, şampanya de silver şampanya da harika. Onu da sunduk arkadaşlar. Ve efendim gecenin bu saatinde de hizmetteyiz yani. Bizi izlemeye devam edin efendim. Allah'a emanet olun, saygılar. Kozmetik Bank, Güzellik Bankanız.